Fatma Hanım, Osman için bir sebze çorba yapar mısın?
Efendim? Bu saatte mi?
Akşam doğru düzgün yememiş.
Ay kıyamam ben ona. Tamam, 2 dakikada hallederim.
Sağ ol.
Hazır mısın?
Konuşmamız lazım Kartal.
Gidiyoruz.
Lütfen.
Yürü. Bitti. Bu oyuna bir son veriyoruz. Osman'ı alıp gideceğiz.
Önce beni bir dinlesen.
Ne oluyor Selin? Biz seninle ne konuştuk?
Yapamadım.
İyi işte ben yapıyorum. Bir gece daha bu çatı altında kalmayacağız.
Kartal dur.
Neden? Bu gece yaşadıklarımız yalan mıydı? Söyle. Bir kez daha seninle oynadım de. Diyemiyorsun bak. Çünkü gerçekti. Bu bizim kaderimiz Selin. Ben sana aitim, sen de bana. Herkesten, her şeyden kaçabiliriz ama bundan kaçamayız. Bak ben bir kere hata yaptım. Sen bana gelip neyi kaybettiğimi gösterdin. Hiç kimse için, hiçbir şey için değmez.
Sen demedin mi Aziz tehlikeli? Buradan git diye.
Ben varım yanında.
Ben seninle ölmeye bile hazırım. Osman'a ne olacak?
Kimseye bir şey olmayacak.
Bu hikaye 4 yıl önce de kalsa ben seni affettim. Bu aşk hikaye de böyle olsun.
Öyle mi?
Hı hı.
Madem vazgeçtin, bu valiz ne o zaman? Ha? Niye hazırlandın? Sona geldik. Ya bugün buradan gideceğiz ya da tut elimi.
Baba? Baba nereye?
Abi ne oldu?
Baba! Baba ne oluyor?
Abi nereye?
Baba nereye gidiyorsun? Baba! Baba! Ya cevap versene! Ya ne oluyor? Ne oluyor Ya? Ne oluyor?
Hadi yanına geç. Selin hadi bin. Telefonunu kapat.
Allah Allah, nereye gitti?
Kime o çorba Fatma?
Selin Hanım Osman için istedi.
Bu saatte.
Vallahi ben de şaşırdım ama aç yattı demek ki kerata. Uyanınca da acıktı, yemek istedi. Annesi de kıyamadı tabii. Nerede olduklarını gördünüz mü?
Görmedim Fatma. Bekçileri miyim?
Yok estağfurullah, öyle demek istemedim. Selin Hanım. Selin Hanım. Allah Allah.
Aç şunu Hakan, aç.
Yoklar vallahi.
Oğlunu alıp emniyete gitmiştir. Şov yapacak ya.
Ben o zaman çorbayı aşağı indireyim.
Yok açmıyor baba.
Sinirlendi adam tabii Esra. Nasıl olsa eve gidiyordur, konuşuruz. Sen nasılsın?
İyiyim iyiyim. Gerildim ya biraz şimdi ama iyiyim yani.
Hayır Kartal nerede? Bir şey demeden çekti gitti.
Esra, herkes zor bir akşam geçirdi. Bir sakin olur musun lütfen?
Abi sen de sakin ol deyip durma. Sanki her akşam böyle şeyler yaşıyormuşuz gibi. Sal biraz ya.
Yok cevap vermiyor. Olacağı buydu. Dayanamadı sonunda çekti gitti.
Kim gitti abla?
Bıktı hepimizden, her şeyden. Dedi bana ama. Sıkıldım dedi. Bıktım artık dedi. Dayanamıyorum dedi. Polisler, cinayetler. Dayanamadı, çekti gitti sonunda.
Abi. Abi ne oldu? Hiçbiriniz telefona cevap vermediniz. Ne diyor polis?
Kartal nerede? Gelmedi mi eve?
Yok, gelen giden yok. Hakanlar da gelmedi daha. Ne oldu anlatsana. Abi.
Bir sus Hüma, bir sus! Selin de mi yok?
Sizin yanınıza gelmedi mi?
Çık.
Abi. Çık! Abi ne o?